Arkadaşlar bugün sizlerle beraber bir e, Skywars videosu çekeceğiz. Skyblock istemiştim ama arkadaşlar maalesef Skyblock'un e, şeyini bulamadım. Şu anda galiba ben girdiğimde konuk oyuncu olarak gireceğim. O yüzden biraz bekliyorum. Biraz beklerken de şu haritayı bir inceleyelim. Çok güzel ya. Nasıl yapmışlar şunu? Bana da öğretsinler. Ben de bilmek istiyorum. Atlasam ne olur? Bir kere yerde yürümüştüm ben buradan atlayınca ama. Neyse ben de gideyim şuradan hemen. Evet, başlayalım. O kötü yer. Şimdi o oradan bana dalacak. Oradan gelecek. Falan filan. Kötü işler yani. Merhabalar. Saygı duyuyorum. Şunu bir öldüreyim de. Ana. Düştü, tamam. Oh be. Aa, uçakta da biri var ama. Ana, benim skinim niye Alex olmuş lan? Neyse skin değiştiririz. İnşallah üstüme gelmez. Uçağın içinde şu anda ne yapıyor ben de bilmiyorum. Chest alıyorum. Muhtemelen bana gelecek birazdan. Ben şu tarafa doğru kaçayım. Evet. Tamam. Şunları da alayım da. Lazım olur. Kazanırsam arkadaşlar sizin için kazanacağım bu sefer. Çünkü daha önce hiç kazanmadım. Hiç, ama abartmıyorum, hiç kazanmadım. Ciddiyim, hiç kazanmadım. Bir kere bile kazanmadım. Ya da şu anda oynayışımdan da bellidir. Ben hiç kazanmadım. Yani dikkati çekiyorum, hiç kazanmadım. Bu map'te de bir kaçıncı oynayışım onu da bilmiyorum. Ama hiç kazanmadım.
Biraz daha istersem galiba beni döveceksiniz. Neyse. Bir kere daha söyleyeyim. Hiç kazanmadım. Aklım kaldı çünkü. Şuradaki yemekleri alayım. Şuradan chest limiti alayım. Varmış zaten. Burada bir şey. Taş kılıcı var. Şu yemekleri de alayım. E, taş kılıç işte. Evet. Zaten taş kılıç demiştim. Burada bir şey yok. Tahmin edebilirim. Ha, bak oraya gitmiş. Tamam, ben de şuradan çıkıp oraya gideyim. Niye böyle bir şey oluyor ya? Ben şu kılıcı alayım da. Ya şuradaki chestleri görmüş müdür o? Görmüştür tabii ya. Burada düşersem yuh derim yani kendim. Tamam. Gidiyorum oraya. Şimdi o diğer oyuncunun nerede olduğunu arıyor. Orada da ben gideyim çaktırmadan. Sakın çaktırmayın. Ve kazandım. Yes, yes, yes. Yaşasın, dokuz kont almışım. Tamam arkadaşlar, bunu sizin için kazandım. Ve bu videoda burada bitiriyorum. Bitirmiyorum, bir el daha oynayabilirim.
Evet, bir el daha oynadıktan sonra videoyu bitireceğim. İnşallah bunu sizin için kazanırım. Çabaladım sizin için kazanmak için. Şansım da benden yanaydı zaten. Evet, bu da güzel bir map. Ya keşke şu tarafta olsaydım, neyse. Bunda da kazanırım. Umurumda değil arkadaşlar. Kazanacağım. Sizin için kazanacağım arkadaşlar. Takım oldular bu arada, o da kötü. Ana aşağı düştü lan adam. Tamam, kazanacağım kesin. O diamond balta. Nereye gitti? Of yes, diamond balta. Çok seviniyorum şu anda. Kılıç olsaydı daha iyiydi ama. Şunu da giyeyim de. Diamond balta çıktı lan. Şansıma bak. Çok güzel, çok. Şu anda harika gidiyorum. Diamond balta çıktı lan. İnanılmaz bir şey. Diamond balta çıktı. Evet, ilk önce yandakine gideceğim. Hadi be. Ya yanlış koyuyorum ki ben ortaya gideceğim. Özür dilerim, mesaj geldi. Ana attım lan kendimi. Resmen <laughs> kendime attım. Ay, zaten beni serverdan attı. Neyse tamam. Ee, evet tamam, bir oyun daha oynayacağım. Zaten bu sayılmasın çünkü beni serverdan da attı. Evet, gidelim oynayalım. Çabuk olalım çünkü zaman daralıyor. Bu da güzel bir harita. Severim ben de bunu. Oynamıştım daha önce. Düştüm ve öldüm. Chest'lerin nerede olduğunu biliyorum zaten. İnşallah ölmemiştim. Ha. Şurada bir tane var. Şu kar toplarını alayım. Şurada var. Evin içinde yok bir şey. Arka bahçede var ama.
Şunu niye almadım ben? Şuradan elmayı da alayım. Şöyle gereksiz itemleri koyayım. Tamamdır. Place login nedir ya? İçinde bir şey yok zaten, onu biliyorum. Şu arkada, evet şurada bir tane chest var. Şu alayım. Bence tahta daha iyi, onu alayım. Tamamdır. Yandaki eve gideceğim. Birazcık item toplayacağım da ondan sonra şey yaparız. Ya kıramıyoruz değil mi? Unutmuşum. Kırmamız lazım aslında. Evet, kıramıyoruz. Nereden çıkacağız o zaman? He. Çıkacağımızı buldum, tamam. Koyamıyoruz. Ben koydum. Ya. Evet. Şunları da koyalım da bir an önce gidelim. Şu anda düşmemek için çabalıyorum ama. Ne oldu? Ben kazandım gene. Vay, ben kazandım demek. Tamam, bunu da sizin için kazanmış oldum. Hiçbir şey yapmadım ama kazandım. altı kons kazandım gene. Ee, bu kaçmış? Bir. Neyse arkadaşlar, bu videoda bir de bitirelim. Başka Sky, Skywars e, şeyleri gelmesini istiyorsanız, e, bölümleri gelmesini istiyorsanız veyahut da Hunger Games bölümleri gelmesini istiyorsanız videoyu beğenmeyi ve bana abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Herkese iyi günler.